Bir verkaç denemesi, çok zarif kurtuldu Kaan Kanak. Tabla bir ara pas şimdi Junior Fernandez karşı karşıya pozisyon, Kurtuluş. Sonrasında yüzünü tutarak yerde kaldı Kurtuluş. En net fırsat şu ana kadar. O gün Bayrak. Onun pası Yahaya. Bir verkaç denemesi ama Edgar Prip araya giriyor. Burak soldan bir koşu gösterdi. Prip kaleyi karşısına aldı. Bir çalım Edgar Prip karşı karşıya pozisyon. Bir kez daha Kurtuluş. Taha Şahin hata destek verdi. Muhammed Taha Şahin. Yerden bir pas şimdi Junior Fernandez ayağının dışıyla Tabla. Onun vuruşu üst direkten döndü. Gole bir kez daha yaklaşıyor Manisa Futbol Kulübü. Taha Şahin sonrasında savunmadan sekti. Bu arada gol kararı geliyor. Yardımcı hakem orta çizgiye koşuyor. Top çizgiyi geçti. Manisa Futbol Kulübü öne geçiyor Junior Fernandez. İlk anda itirazlar vardı. Oyun devam etti ama yardımcı hakem orta noktaya doğru, orta sahaya doğru bir koşuya başlayınca gol kararı geliyor Kutluhan Bilgiç'ten. Evet, gol geçerli değil. Yine kalabalık ceza sahası. Orta geldi kale sahasına. Sekti, ikinci pozisyon, gol. Öne geçiyor Manisa Futbol Kulübü. Bir karambol Edgar topu alana gönderdi. Üst üste kaçan fırsatların ardından Manisa Futbol Kulübü deplasmanda golü buluyor. Gökhan Akkan. Savunma arkasına destek Ogün Bayrak'tan. Ogün girdi ceza sahasına. Ogün çevirdi ortaya, bir vuruş dışarıya gitti. Gole çok yaklaştı bu kez Tuzla Spor. Ogün sağdan destek verdi. Yine Yahaya. Kaan Kanak. Yerden pası. Balu Tabla. Junior Fernandez bir verkaç Tabla. Karşı karşıya pozisyon sekti. İkinci gol geldi. Çok etkili geldi Manisa Futbol Kulübü. Kalabalık geldi ve gol geliyor. 45+2. Fark 2'ye çıktı. Evet, gol geçerli değil. İkinci kez gol kararı iptal. Aron Leya yerde kaldı. Şimdi geldi o düdük. Serbest vuruş. Muhammed Demirci'nin pası bu arada. Karşı karşıya pozisyon, topu alana gitti, gol. Aron Leya Iseka sahnede. Bir anda kullandı Muhammed Demirci. 45+8. Aron Leya Iseka yine golü buluyor. Soyunma odasına gitmeden önce Tuzla Spor. Iseka Imbula şimdi. Imbula bir anda hareketlendi. 3 kişinin arasından çıktı. Imbula yerde kaldı. Faul. Bir kart daha geliyor. Bir anda hareketlendi topla ki bunu yapan bir isim. Sarı kart kararı gelmişti. Bakalım değişecek mi? Bu inceleme sonrasında karar değişiyor. VAR odasından gelen inceleme tavsiyesi sonrasında Edgar direkt olarak kırmızı kart.
Atak şimdi sağ taraftan Yahaya ile gelişiyor yine. Kaan Kanak önünü kapatmaya çalıştı. Yahaya çekti sağına. Yahaya geride bir boşluk. Adeniyi bomboş pozisyonda kontrol. Adeniyi vurdu son anda bir Kaan. İnanılmaz bir kurtarış. Muhammed Taha Şahin uzun gönderdi şimdi. Sürekli savunma arkasına Burak ve Mehmet sarkıyorlar. Topuk pası şimdi Mehmet Uysal. Girdi ceza sahasına. Mehmet Uysal, onun vuruşu Görkem. Gökhan kontrol edemedi. Oyun devam ediyor. Gözler hakemdeydi. Serkan. Serkan'ın yerden pası şimdi. Mehmet Uysal kaleyi karşısına aldı. Onun vuruşu topu ağlarda gol. 87. dakikada Manisa Futbol Kulübü öne geçiyor bir kez daha. 10 kişi oynayan Manisa Futbol Kulübü golü buldu. Yahaya ona sekmedi bu kez. Oyun sürdü. Arka alanda geniş bir boşluk var. 3'e 1 pozisyon şimdi. Diallo sarktı savunma arkasına. Demba Diallo karşı karşıya pozisyon. Diallo, Diallo'nun vuruşu Görkem. Çok önemli bir fırsattı Manisa Futbol Kulübü adına. Muhammed Demirci geçemedi rakibini. Marvin Gakpa ayakta kaldı. Yine savunma arkasına bir pas. Son anda müdahale Halef Keklik. Taç. Bu arada kırmızı kart. Söylediği bir söz sebebiyle doğrudan kırmızı kart gösterdi Serkan. 9 kişi kaldı Manisa Futbol Kulübü. Serkan'ın itirazları var. Ve maç bitiyor. Manisa Futbol Kulübü 9 kişi kaldığı maçı 2-1 kazanıyor.